Bu ısının bir kısmı kıyıya çıkarken sarf ettiği çabadan kaynaklanıyor. Ancak deri zırhlı kaplumbağaları diğerlerinden ayıran en büyük özelliği vücut ısısını kontrol edebilmesi. Bedenini kaplayan kalın deri izolasyon görevi görüyor ve içerideki vücut sıcaklığını çevresinden 18 derece daha düşük tutabilmesini sağlıyor. Yani o da sıcakkanlı bir canlı. Üreme mevsimi geldiğinde her gece yaklaşık 90 kaplumbağa bu kumsala gelir ve en iyi yuvayı kapmak için bir rekabet söz konusu olur. Dişi bir defasında yaklaşık 50 döllenmiş yumurta bırakırken birkaç tane de döllenmemiş yumurta bırakır ki yumurtalar çatlamaya başladığında yavrulara hareket alanı kalsın. Bunu başka hiçbir kaplumbağa yapmaz. Yuva bulma ve yumurtlama işlemi yaklaşık 3 saat sürdüğünden dişi sıcaklar ve yorulur. Termal kamerayla bakınca kaplumbağanın kanat kenarlarındaki kasların sıcak metal gibi yandığını görebiliyoruz. Sabah olduğunda sadece bir ya da iki kaplumbağa kalır. Vücut sıcaklıklarının bir süre sonra tehlikeli bir hal alacağını bildiklerinden denize geri dönerler. 9 hafta sonra yumurtalar çatlar ve kumların arasından yavru kaplumbağaların kafaları görünmeye başlar. Hepsi senkronize bir şekilde kumu eşeler ve inanması zor ama aynı anda dışarı çıkarlar. Ve hemen arkasından denize doğru yol alırlar. Nehri geçmeye çalışan antiloplar gibi yavruların sağ kalabilmeleri için de bir arada hareket etmeleri gerekir. Suya girer girmez de içgüdüsel olarak mükemmel bir şekilde yüzmeye başlarlar. Önlerindeki 10 yıl boyunca okyanuslarda gezerek yiyecek arayacaklar ve boyutları da şu ankinin tam 10.000 katı olacak.
Tıpkı bir balinanınki gibi deri zırhlı kaplumbağaların da vücutları yağla kaplı olduğundan başka hiçbir sürüngenin gitmeye cesaret bile edemeyeceği kutuplarda bile rahatlıkla yüzebilirler. Ve esnek kabuğu sayesinde kimsenin dayanamayacağı kadar yüksek basınca karşı koyabildiklerinden tek bir nefeste 1000 metre derine dalabilirler. Deri zırhlılar deniz anası yiyerek beslenirler ve bu hareketli hayatlarını devam ettirebilmek için de günde yaklaşık 1 ton deniz anası tüketirler. Ne yazık ki kaplumbağa suda yüzen bir naylon poşeti de deniz anası sanabilir. Ancak naylon poşeti sindiremediğinden kaplumbağanın içinde kalır. Balık ağlarına takılma ihtimalleri de düşünüldüğünde gelecekleri pek de parlak görünmüyor. Bilim adamları deri zırhlıların önümüzdeki 10 yıl içinde neslinin tükenebileceğinden endişe ediyor.